Bir evin sundurmasında elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen ve kısa sürede yayılan yangın Dodurga Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerinin yardımı ile söndürülürken, evde bulunan yaşlı anne ile kızı mahalle sakinlerinin yardımıyla kurtarıldı. Edinilen bilgilere göre olay bugün öğle saatlerinde İnönü ilçesine bağlı Erenköy mahallesinde meydana geldi. 92 yaşındaki Fatma Cengiz ve 65 yaşındaki kızı Gülsüm Demir'in birlikte yaşadığı evin bahçesindeki sundurmada elektrik kontağından çıkan yangın evin bir bölümüne de sıçradı. Kısa sürede yangın tüm evi etkisi altına alırken olay sırasında evin içinde olan anne ve kız, mahalle sakinlerinin de yardımıyla evden çıkartıldı. Olay yerine yakın olan Bilecik'in Dodurga Belediyesi'nden bölgeye sevk edilen iki araçlık itfaiye ekibi yangını müdahale ederek kontrol altına aldı ve alevleri kısa sürede söndürdü. Olay sonucu bahçedeki sundurma ve fırın bölümünün yanı sıra evin büyük bir bölümünde maddi hasar meydana geldi.
O olmaz.
Ben burada hep burada durdum.
Hayır, ben onları çıkarırken da alev geldi.
Sen.
Ben kapıyı bulduk diye kapıdan çıkaramadım.
İçin işte kovalamadığına bak. Kapıdan buraya vurdu.
Boşluktan buraya girdi. Yani
Boşluk yoktu orada. Kapıdan geldi, kapıdan.
öyle vallahi buradan alev dönüp abinin altına girmiş.
Kapıdan geliyordu. Sen de oraya götürünce cam patladı.
Yalnız bak. Bu saçtan yokarsın alev gitmemiş. Yoksa çatı çoktan tutar.
Yok yok Mehmet Ali şeyden şey deme, çatı şeyden gidemedi. Kapıdan başka yere alev gidemeyecek.
Hep buradan çıkıyordu işte.
Ya kapı.